Aracımız bir altı Ecotec motorlu Opel Astra. L P G sisteminde arıza var. Benzindeyken, düğmemiz benzindeyken herhangi bir problem yok. Bas, manifold basıncı sıfır yirmi dokuz. Gaz basıncı gelmiyor. N D yazıyor. Benzin süresi iki buçuk. Buraya dikkat edeceğiz zaten. E, devrimiz yedi yüz doksan. dört tane enjektörümüz şu anda kapalı. Biz buradan gazı açacağız. Gazı açtığımızda ses değişecek. Şu dört enjektör aktif hale gelecek. Evet, aktif hale geldiği zaman hemen ses değişti. Çatırtılar başladı. Basıncımız yerine geldi. Şimdi buradan tek tek enjektörlerimizi kontrol etme imkanımız var. D gözünü kırmızı, yani benzin aldım. C gözünü benzin aldım. B gözünü benzin aldım. B'yi tekrar gaza aldım. Hepsini birden kapatmıyorum. A'yı da benzin aldım. Bu şekilde enjektörleri tek tek kontrol edebiliyoruz. Çatırtıyı da duyabiliyoruz. Dördü de aktif haldeyken çatırtı geldi. Bakın şurada bir tane lamba yandı. Bu lamba diyor ki hata var. Kırmızı lamba uyarı veriyor. Bakın B, A gözünde araba kendini otomatik korumaya aldı. Enjektör sinyali okunamıyor. A gözü de kapalı durumda ve aracın A gözüne gazdayken hiçbir şekilde sinyal gelmiyor. Araba tekletme yapıyor. Bu da Opel'in, Avrupa araçların koruma yöntemidir. Direkt servise gitsinler, araçlarını bakımı yaptırsınlar diye böyle bir beyinden bir enjektörün sinyalini kesme taktiği vardır. Avrupa arabalarda bu şekildedir. Esas derdi bunun A gözünde enjektörün bozuk olmasıdır. Şimdi biz bu enjektörleri tek tek sınayacağız ve gerekirse dördünü de değiştireceğiz. Aracımızın enjektörünü test edeceğiz. Ee, bu enjektörü test makinemiz elimizde. Bir tanesini taktık. Mesela birinci kademede şu anda. Artırıyoruz yavaş yavaş. Çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmıyor. Evet, çalışmıyor. Bakın bu enjektör çalışmıyor. Bir numara hiçbir şekilde tepki yok. İkiye bakalım. Heh. Evet, birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü, beşinci, altıncı kademe. Bu enjektör sağlam. Evet. Evet. Birinci iki kademe, ikinci, üçüncü, dördüncü kademe, beşinci kademe, altıncı kademede bu da çalışıyor. Evet.
Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü, beşinci, altıncı kademe. Bu enjektör de tamam. En baştaki A gözü zaten bilgisayarımız da onu veriyordu. A gözü bakın ses yapıyor. Birinci kademe, iki, çatırda artıyor. Üç, boşluk yapmış. Ölçemiyor. Gazı da ölçüsüz gönderdiği için ve korumaya düştü. Bak dört, dördüncü kademede artık iptal. Bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Beş yok. Altıncı kademede yok. Evet, beş, dört, üç, iki, bir. Birinci kademede çalışmıyor. Bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Bu enjektör devreyi kesiyor. Bakın şimdi çalışmaya başladı tekrar kendiliğinden. Hiçbir şey yapmadan. Geri gitti. Bir başka yere gitmiş. Bu ustamız da sübaplarında var demiş. Aracın sübapları değişecek. Tabii Ekoteklerin kronik rahatsızlığı var ya. Herkes uzaktan teşhis koyar. Hemen telefonda sübaplar magnezyum olduğu için yanmıştır. Çelik sübapla değişecek der ya. Bu arkadaşımızın da başına gelmiş. Ama e, müşterimiz bir başka birine daha danışayım diye yanımıza geldi. Biz de bilgisayara baktık. A gözü iptal oluyordu ve elimizdeki cihazla da baktığımızda A gözü hakikaten hiç çalışmıyor. Ve e, motor masrafı yapmadan sadece enjektör değişimiyle biz bu aracı kurtaracağız inşallah. Böylelikle e, ekstra bir motor çelik sübap değişimi yapılmayacak. Her Ekotek motorun çelik sübap değişimi yapılmak zorunda değildir ustalar. Telefonda teşhisi koymayın. Mutlaka öncelikle L P G sistemini iptal edip öyle deneyin. Ondan sonra çelik sübap hikayesine başlayın. Eğer benzinde yoksa bir şey, bu arabanın sübapları bozuk değildir. Çelik sübabı da gerek yoktur. Bakın bir devreye giriyor. Beşinci kademe altı çalışmıyor. İptal. Şimdi bu enjektör yüzünden motor yapılsa fuzuli yere masraf edilmiş olacak. Onun için lütfen müşterilere, insanlara, araç kullanıcılarına masraf ettirip de sanayiden soğutmayın. Doğru tespit budur. Motorunu yaptırsa dahi bu araç düzelmeyecekti. Ta ki enjektör değişene kadar. Çünkü hata enjektörde, sübaplarda değil. Ekotek olmayla illa sübabı yanacak diye bir şey yok. Evet, herkes doğru araştırsın. Birkaç yere sorsun. Ondan sonra sübaplarını değiştirsin. Bizim başımıza çok geliyor. Sübaplar değişiyor. Yine düzelmiyor. Usta şuna bir bakar mısın? Sübapları değiştirdik. Çelik sübap yaptık. Bir daha bakar mısınız? Bakıyoruz ki enjektörden çıkıyor. Bakıyoruz regülatörden çıkıyor. Onun için birkaç yere sorun. L P G'yi iptal ettirin. Ondan sonra bir daha kullanın. Hemen karar vermeyin. Hemen çelik sübap taktırmayın. Evet, bu aracı da inşallah kurtardık. Motor yapılmadan enjektör değişimiyle kurtarmış olduk.
Evet, bir numaralı bozuk. Tekrar bakalım. Osman Usta iki numaralı enjektöre deneyelim. Bir çalışmıyor. iki sesli çalışıyor. üç numaralı enjektörü test edelim. Dışarıdan manuel olarak enjektör test makinemizle test ediyoruz. Evet, üç numarada değişik bir sesle çalışıyor. Hepsi aynı standartta olması gerekiyor. dört numaralı enjektörü test edeceğiz şimdi. dört numara birinci kademede, üç, dört, beşinci kademe, altıncı kademede çalışıyor. Evet, biz bunların dördünü de yine hepsini değiştireceğiz. O enjektörlerimizde muzu çaplarını bir altı Opel Astra'ya göre de iki milim seçtik. iki milim enjektör muzullarıyla şimdi yerine takıp ayar vereceğiz. Bilgisayarda sıralı gaz sistemi ayarı yapacağız. Sonra da en son olarak A F R yol ayarı yaparız. Bu da Opel Astra'mızdan çıkan gaz filtresi. Kirli gaz aldığı için yağlamış etrafı ve bu yağ filtresi de değişecek. İşte bunun içerisindeki şu yağ, tortu birikintileri enjektörlere gidince enjektörlerin o-ringlerini ve içerisinde çalışan valfleri aşındırıyor. Bakın burada yenisini taktık. Şimdi onu da yerine kapatacağız. Enjektör değişiminde mutlaka filtre de değişmeli. Yeni enjektörleri de korusun diye her on bin kilometrede siz de bunları değiştirin. Gerçekten e, Çorum'un işçiliği Kayseri'yi geçti. Biz bunu daha önceki videolarımızda da anlatmıştık. Sizin de başınıza gelmiş. Kayseri'ye gitmişsiniz, çözüm bulamamışlar, motor yaptıralım demişler. Yani biz Çorum ili olarak motor hususunda çoğu çevre illerden üstün durumdayız. E, ustalarımız da yetiştirdi. Burada birçok da servis ağ bayileri de var. Orada yetişen ustalar da rekabet ortamını oluşturup hep birbirlerini de geliştirdiler. Kendilerini de geliştirdiler.
Bir, bir de ben şundan şikayetçiyim. Ya şimdi bir ustaya gidiyoruz. Usta arabaya bakıyor. Hemen kalfasına çırağına şey yapıyor. Şunları şunları yapalım. E bir ustam, ben sana gelmişim.
He. Yani değil mi?
Sen niye bakmıyorsun arabaya?
Ben de diyebilirdim şu anda, oğlum gelin de şunun enjektörünü sökün efendim diyebilirdim.
Sökün değiştirin diyebilirdiniz.
Yani tespiti kendim yaptım.
Yani insanlar da artık bunları gördükçe geri çekilmeye başladı.
Evet, çırak kalfa da yetişiyor şimdi neticede onlar adı üzerinde çırak kalfa tam net olaya hakim değiller. Emir neye verilirse onu yaparlar. Ustalık her arabayı kendin kontrol edeceksin. Yapamıyorsan bile ne iş bitiminde Her şeyi yeniden gözden geçireceksin. Yol testini yapıp müşteriye öyle teslim edeceksin.
Aynen öyle.
Doğrusu da odur yani. Opel Astra'mız Yozgat'tan gelmişti. Şimdi enjektörlerini değiştirdik ve yol testinde A F R cihazımızla bağladık. A F R cihazımızla yol testinde anlık verileri göreceğiz. Bilgisayarımızdan yine anlık verilere müdahale ederek ayarını yapacağız. Enjektörünü tanıtacağız. L P G enjektörünü değiştirdiğimiz için, memeler değiştiği için tekrar yol ayarında bütün koşullarda, düz yolda, yokuşta, her koşulda A F R cihazının lambda'da on dört nokta yedi ila on yedi arasında gidip geldiğini hep beraber göreceğiz burada. Bu A F R cihazımız şu anda düz yolda hafif meyilde başladı. on dört nokta dokuz, on beş litre hava geliyor. Bu normal değerlerdir şu anda. Aracımız otomatik vites. Üçüncü viteste gidiyor Opel Astra'mız. Ee, biz burada aynı zamanda e, bilgisayarımızla bağladık. Motor haritamızda topun yeşil olduğu bölgede üç bin devir koşullarında e, çarpan yüz elli bir. Burada ayara müdahale edeceğiz gerekirse. Ama şu anda bir müdahale gerektirmiyor. Rölantide yapmış olduğumuz ayar tuttu. on dört nokta dokuz, on beş litre hava bu aracımıza olması gereken değerler bu şekilde. Tabii biz bu ayarımızı yaparken aynı zamanda da müşterimize de sormak istiyorum. Arabanız kaç aydır bu şekilde kullanıyorsunuz? Bozuk vaziyette veya benzinde kullanıyorsunuz?
Bir aya yakın.
Bir aydır L P G'yi kullanamıyorsunuz.
Evet.
Herhalde gittiniz birkaç yere. Orada e, ne dediler size L P G hususunda?
L P G ile ilgili herhangi bir arıza olmadığını, e, motor ustasına gitmem gerektiğini söylediler. Motor ustasına gittiğimde ateşleme sisteminde arıza olduğunu tespit etti. E, ben de başka bir ustaya göstermek istedim. Baktım şimdi müsait bu. Sizi araştırdım internetten. O şekilde buraya geldik.
Evet.
Çok da memnun kaldım.
Teşekkür ederiz. Şimdi e, öncelikle motor ustası ne dedi oraya gittiğinde?
Motor ustası e, arıza tespitine tuttu arabayı. E, bilgisayara bağladı.
Evet.
Birinci ateşleme bobinin enjektöründe sıkıntı olduğunu söyledi. E, motorun açılması gerektiğini söyledi. Gerekirse e, hatanın belki dördünü de yaptığını düşündü bu arızanın. Ben açtırmak istemedim arabamı. Herhangi bir orijinalliği bozulmasın diye.
Yani Sivop yanıklığından mı şüphelendi motor ustası?
Evet, evet.
Peki bu motor sübap yanık diye motorunu yaptırsaydı masrafı sordunuz mu, ne kadar çıkacaktı sizden?
Üst kapağın açılması üç buçuk milyara mal oluyordu. Sibopların değiştirmesi de herhalde iki milyarı buluyordu büyük ihtimalle. beş buçuk altı milyar.
Beş buçuk. Evet, işçilikle falan.
İşçilikte sekiz milyara mal oluyordu.
Yani sekiz bin liraya mal edeceğimiz işi biz enjektörü değiştirerek basit bir şekilde gerçek arızayı bulduk. E, L P G'deymiş kaynaklanan bu arıza. E, L P G enjektörün birinci gözünün teklemesinden, çalışmamasından kaynaklı ustalar da yanılabiliyor bazen. E, motorun sübabı yanık zannediyor. E, tabii e, bunu art niyetli olanlar da var. Saf olanlar da var. Bilmeden yapanlar da var. Ama e, siz tabii ki e, iyi bir araştırmayla e, gerçek şeyi de buldunuz, arızayı da buldunuz. Motora da elletmeden, çünkü e, motoru yaptırdığınız zaman o, bu araba yüz bin kilometrede.
Çok şükür. Evet.
E, eskisini de arattırır hale geliyor bazen. E, bir yer yaparken bir yerde bozulabiliyor. Biz ne yaptık? Şu anda enjektörü değiştirerek motorun da orijinalliğini bozmadan tekrar e, arabanın arızasını, motorun arızasını gidermiş olduk. E, sizi de sekiz bin liradan masraftan kurtardığımız için sizin de yüzünüz gülüyor inşallah.
Allah razı olsun İbrahim Bey.
<laughs> Cümlemizden razı olsun. E, basit bir şekilde enjektör değişimiyle biz bunu atlattık. Ara, her Ecotec motoru gören e, magnezyum sibop yanık değildir. Ustalara sesleniyorum ben burada. Hmm, telefonda tespit eden bazı ustalarımız var. Araba ne? Ecotec e, bir altı e, Opel Astra veya Chevrolet Cruze. E, onun sibobı yanıktır. E, hemen sibobunu değiştirmemiz lazım. Ya telefonda tespit etmeyin. E, veyahut da araç yanınıza geldiyse güzel tespitini yapın. Bu arabanın arızası L P G'den mi, benzinden mi? Öncelikle yarıya indirmek lazım. L P G'yi iptal edip benzinde kullandığımızda yapıyor mu, yapmıyor mu? Buna bakmak lazım. Kalkışta, yokuşta yapıyor mu, yapmıyor mu? Çekişte bir değişiklik var mı? Yakıt tüketiminde değişiklik var mı? Bunlar hep tespit ettikten sonra gerçek arızayı bulup, ha, olabilir belki sübapta yanık olabilir ama onu doğru tespit etmek lazım. Ee, boştan yere sekiz bin lira masraf çıkarıp da arabadan soğutmamak lazım. Evet, gerçek arızası enjektörde. Biz de şu anda yokuş testindeyiz. A F R ayarımıza da bakıyorum. on dört nokta dokuz. Rölantide yapmış olduğumuz bu ayarda tuttu. Bu arabanın şu anda yokuşta da çekişi güzel. Vites atışları da güzel. Çok dik bir yokuştayız. İstediğimiz gibi vites atabiliyor şu anda. Çekiş de normal.
Tekleme yok. Hoplama, zıplama yok. Yani yağ gibi akıyor. Benzin neyse gaz da o oldu. Enjektör aşınmış kullanmaya bağlı olarak çalışa çalışa içerisindeki o-ringler aşınmış. Valfler bozulmuş. Bir gözü arızaya düşüttürüyordu. Korumaya aldırtıyordu. Kontağı kapatıp açınca düzeliyordu. Ama şu anda artık onlara da gerek kalmadı. Enjektörleri değiştirdik. Yol ayarını da yaptık. Yokuş testini de atlattık. Şimdi düz yolda da A F R cihazımızı kontrol edeceğiz. Ayağımı gazdan çektim. A F R cihazı çizgi çizgi, yani yakıt göndermiyor şu anda. Yokuş aşağı iniyoruz. Bu şekilde yakıt ekonomisi de sağlanıyor. Araç viteste, ayağımızı gazdan çekince benzin enjektörlerinin milisaniyesi kesildiği için gaz enjektörlerinde milisaniyesi sıfıra iniyor ve böylelikle tekerlek motoru çeviriyor. Yakıt ekonomisi de bu şekilde sağlanıyor. Yokuş aşağı inerken bazı şoförlerimiz boşa sallıyor. Aslında boşa sallamak bir avantaj değildir. Zaten yokuş aşağı motor kompresörü yapıyor ve yakıt göndermediğinden dolayı daha az yakıyor. Eğer boşa sallasak motorun iç dirençlerini yenmesi için bir miktar daha yakıt tüketecek bu motor. Ee, onun için yokuş aşağı inerken araçları boşa sallamayın. Hangi viteste çıkıyorsak o viteste inmemiz lazım yokuşu da. Evet, düz yoldayız. Yine on dört nokta dokuz litre hava, on beş litre hava. Yani bu hava yakıt oranı mükemmel, e, A F R cihazımızda. Ekonomik de yakacak bundan sonra. Az da e, tüketecek. E, enjektör bakımını yaparken mutlaka e, gaz filtresini de değiştiriyoruz. Ayarını da yapıyoruz. Temizlik katkısı atıyoruz. Ve müşterimize de her on bin kilometrede ihmal etmeden bu filtreyi mutlaka değiştirmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü yakıtların içerisinde biriken tortu, pislik enjektörlerimizin çalışan valflerini bozar. O nedenle biriken bu tortuyu kaldırıp atmak için her on bin kilometrede mutlaka gaz filtrelerini de değiştirmelerini tavsiye ediyoruz. Aracımızda şu anda benzin gibi her koşulda denedik. Benzinden hiçbir farkı yok. Bilgisayarımızda da birazcık gösterelim. Burayı da çekelim.
Bilgisayarımızda şu anda yeşil olan top e, aracımızın gazlı olduğunu gösteriyor. Ayağımızı gazdan çektiğimiz için e, yakıtlar sıfır milisaniyeydi. Şimdi gaz veriyorum. Benzin enjektör milisaniyesi altı buçuk milisaniye ile çalışıyor. Düz yolda gidiyorum. Vites attı aracım, otomatik vites beş milisaniye düştü. Aracım dördüncü vitese çıktı. beş milisaniyede araç iki bin devirde gidiyor. Benzin milisaniyemiz beş. Yakıtımızı değiştirelim Osman Usta. dört milisaniye ile giderken ayağım sabit tutarken burada yakıtımızı benzine alalım. Benzine aldık. Evet, yine dört milisaniyeli gidiyor. Bakın aynı olacak. Gaza geçelim. Aynı olacak. Aynı zamanda A F R cihazını da bu arada kontrol ediyorum. on dört nokta yedi sekiz hafif yokuş çıkıyoruz. Bakın yokuş çıkarken gaza dokunduğu zaman hemen on yedi litreye, on beş litre havaya e, ne yapıyor? Değişiyor, tepkimeme veriyor. Bu da A F R yol ayarını gösteriyor. Şu anda rölantide durduk kırmızı ışıkta. A F R cihazımız rölantideyken on altı nokta yedi litre hava, yani e, fazla hava giriyor, az yakıt giriyor. Bu da yakıt ekonomisinin mükemmel olduğunu, bu aracın daha az yakacağını gösteriyor. Aynı zamanda haritadan da biz bu yakıt hava miktarını azaltıp çoğaltma imkanımız var. Tabii yakıtı artırarak havayı dengeleyebiliyoruz. Çorum'da biz Lavoto bayisiyiz. Ee, bu da Lavoto C O B D iki. Ee, güzel bir sistem. Fakat kullanmaya bağlı olarak enjektörleri aşınabilir, bozulabilir. Biz de enjektörlerini değiştirdik. Motorda herhangi bir hasar oluşmamış. Bu da güzel bir şey. Yanlıştan da döndük. Motoru da yaptırmadan enjektörü değiştirerek az hasarla bir kazayı da atlatmış olduk.
Çok çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.